Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sayın basın mensupları, çok muhterem hocalarımız, değerli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, aziz hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız. Gerçekten bugün çok hüzünlü olduğumuz katliamı hatırlatan ve devam eden katliamı karşısında da bize çok büyük sorumluluklar, mesuliyet yüklenen bir vaziyette burada toplanmış bulunuyoruz. Ancak bugün burada kalabalık hem Doğu Türkistanlı hem Anadolu Müslümanlarını iman eden müminleri temsil eden çok muhterem hocalarımız Doktor İhsan Şenocak hocamız, Muhammed Emin Yıldırım hocamız ve talebelerinin aramızda beraber olması bizleri çok ziyadesiyle memnun etmiştir. Manevi moral aldık, güçlendik. İnşallah Doğu Türkistan mücadelesi Türkiye merkezli olarak daha güçlenecek. Bütün Türk İslam alemini arkamıza alarak inşallah Doğu Türkistan'ın istiklaline dek çok irade, dirayet ve azimle ilerlemeyi burada irademizi açıklıyoruz. Değerli basın mensupları, bugün 5 Temmuz Doğu Türkistan başkenti Urumçi'de 5 Temmuz 2009'da yaşanan ve binlerce Doğu Türkistanlı'nın hayatını kaybettiği, on binlercesinin ise kaybolduğu acı katliamın 15. yıl dönümündeyiz. Bir kez daha bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bundan 15 yıl önce 26 Haziran işgalci Çin'in Shaoguan şehrinde ırkçı Çinlilerin bir oyuncak fabrikasında zorla çalıştırılan köle Uygur işçileri ne saldırısı sonucu onlarca Uygur genç linç edilerek öldürülmüştür ve yüzlercesi yaralandı. Çin işgalci polis ise saldırganlara müdahale etmek yerine Uygur işçileri tutukladı. Bu olaylar üzerine 5 Temmuz'da Urumçi'de adalet isteyen on binlerce Doğu Türkistanlı barışçıl protestolar başlattı.
Bu adalet arayışı işgalci Çin polisi güçleri tarafından orantısız güç kullanarak kanlı bir şekilde bastırıldı. Binlerce insan öldürüldü ve on binlercesi tutuklandı. Adaleti ve insan onurunu hiçe sayarak zulüm ve gözyaşı üzerine bir düzen kuran işgalci Çin, terörizmi devletleştirerek Doğu Türkistan halkının hak arayışını bir kez daha en kanlı şekilde bastırdı. Bu elim olay Doğu Türkistan'da yaşanan insanlık trajedisinin sadece bir örneğidir. Bugün
Kan, dişe diş, intikam, intikam!
Kana kan, dişe diş, intikam, intikam!
Kana kan, dişe diş,
intikam, intikam! Kana kan, dişe diş, intikam, intikam!
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
15 yıl sonra,
Doğu Türkistan!
Bugün 15 yıl sonra Doğu Türkistan halkı hala işgalci Çin hükümetinin uyguladığı sistematik baskı, zulüm ve soykırım politikaları ile karşı karşıyadır. Doğu Türkistan'da yaşananlar 21. yüzyılın en büyük insan hakları krizlerinden biridir. Bugün hala milyonlarca Uygur Türk'ü toplama kamplarında tutulmaktadır. İşkenceye maruz kalmakta ve kültürel soykırıma uğramaktadır. Zorla çalıştırma, zorla kısırlaştırma, keyfi tutuklamalar, yargısız infaz ve organ ticareti gibi insanlık dışı uygulamalar Doğu Türkistan'da günlük hayatın bir parçası haline gelmiş durumdadır. Çin işgal politikaları kapsamında Doğu Türkistan'da büyük çapta demografik değişim gerçekleştirmektedir. Sokaklar, mahalleler, evler, okullar ve yaşamın her alanı Çinlileştirerek Çinli olmayan ne din, ne dil ve ne de kültür kalmıştır. 2013'te Xi Jinping'in dini Çinlileştirme söylemi temelinde işgalci Çin rejimi Doğu Türkistan'da İslam'ı Çinlileştirme politikası yürütmektedir. Bu politika kapsamında on binlerce cami yıkılmıştır. Ve daha on binlerce cami maksadı dışında eğitim ve gece hayatı maksadıyla eğlence merkezleri olarak kullanılmaktadır. İslami değerler ve kutsalları ayaklar altına alınmıştır. Diğer taraftan İslam, komünist ideoloji ve Çin kültürü temelinde değiştirilmektedir.
Bugün Doğu Türkistan'ı ziyaret eden biri göstermelik ibadet yerleri haricinde namaz kılan kimseyi göremez. Özgürce kendi fikrini beyan eden kimseyle de karşılaşamaz ve her yerde yoğun gözetim noktaları ile yüzleşir. Çin devlet medyası ve parti propagandası haricinde özgür haber kaynağı bulunmamaktadır. Kendi ana dili yerine Çince konuşmaya zorlanan çocuklarla karşılaşır ve her an Çin polisi tarafından götürülecekmiş gibi korku ve endişe içinde yaşayan topluluklarla karşılaşır. Karşılaştığı her kişinin ailesinden mutlaka bir veya da birkaç kişi toplama kampına götürülmüş veya zorla köle işçi olarak çalıştırılmaktadır. Çin kültürüne adapte edilmek üzere eğitim alan çocukları görür. Tarihi kültürel yapıların tahrip edilmiş veya Çin kültürüne göre yeniden şekillendirildiğini görür. Bu ziyaretçi bölgedeki baskının ve asimilasyon politikalarının etkilerini her adımda hissedebilir. Ayrıca işgalci Çin yayılmacı zihniyeti ile başlattığı Yol Kuşak Projesi, Büyük İpek Yolu Projesi'nin aktifleşmesi ile Doğu Türkistan'da uyguladığı kitle kontrol ve tek parti despotizmi de dünyaya ihraç etmekte. Kendi varlığı ile faşizme, otoriterliğine ve yayılmacılığa umut olmaktadır. İslam hakları ihlallerini, insan hakları ihlallerini ve katliam politikası ile normalleştirilerek sessiz kalmaya zorlanan toplumlar vicdanen köreltmek ve tüm insanlığa her geçen gün daha büyük tehlike arz etmektedir. İşgalci Çin hükümeti insanlık suçlarını örtbas etmek için ekonomik gücünü kullanmakta, lobicilik faaliyetleri yürütmekte ve medya kurumları ile uluslararası sistemi dezenformasyon kampanyalarıyla manipüle etmektedir. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşlar ve dünya devletleri Çin'in baskıları nedeniyle Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerini görmezden gelmeye devam etmektedir. Ancak Birleşmiş Milletler raporları, bağımsız araştırmacıların çalışmaları ve görgü tanıkların ifadeleri Doğu Türkistan'da yaşananların bir soykırım olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Dünya kamuoyu ve uluslararası kurumlar bu soykırıma sessiz kalmamalıdır.
Günümüzün acı gerçeği şudur. Uluslararası sistem, toplum ve devletler sadece Doğu Türkistan'da değil, diğer bütün İslam dünyasında birçok bölgede yaşanan soykırımlara karşı yetersiz kalmaktadır. Örneğin Filistin Gazze'de 7 Ekim sonrası yaşanan vahşet karşısında insan hakları mekanizmasının işlevsiz kalması ve soykırımın bir dakika bile durdurulamaması açık bir örnektir. Uluslararası toplum ise dünyanın dört bir yanındaki tüm soykırımlara seyirci kalmakta, sadece şehitlerinin sayısını raporlarında ve kınamalarıyla yetinmektedir. Doğu Türkistan ve Filistin'de yaşananlar uluslararası sistemin çifte standartlarını ve adaletsizliğini gözler önüne sermektedir. Güçlü devletlerin çıkarları doğrultusunda hareket eden uluslararası kurumlar soykırım gibi ağır suçlara karşı etkisiz kalmakta ve mazlum halkların feryadını duymazdan gelmektedir. Soykırım, işgal kıyımları ve devlet terörünün önlenmesi, insan haklarının garantiye alınması, barışın, adaletin ve hak hukukun inşası için devletler caydırıcı ve açık adımlar ile soykırımın önlenmesi ve işgalin sonlandırılması için girişimlerde bulunması gerekmektedir. Aynı zamanda akademi, sivil toplum kuruluşları, ticari kurumlar ve medya Doğu Türkistan ve dünyanın dört bir yanındaki soykırım olaylarına sessiz kalmamalı. Sivil inisiyatifler yürütülmeli. İşgalci ve soykırımcı Çin ve benzerlerine karşı net tavır sergilemelidir. Unutmayalım ki bugün Doğu Türkistan ve Filistin'de yaşananlara karşı suskun tavrımız bu zulmün başka bir coğrafyada tekrarlanmasının önünü açacaktır. Bu nedenle insanlık onurunu korumak ve adaleti sağlamak için işgalci ve soykırımcı Çin'e karşı hep birlikte mücadele etmeliyiz. Bu doğrultuda biz Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği olarak haklı taleplerimiz doğrultusunda dünya kamuoyuna sesleniyoruz. Birinci, daha önce belirttiğimiz üzere soykırım niteliğindeki insan hakları ihlallerinin Çin devleti tarafından hesap vermeden yürütülebilmesinin tek nedeni Doğu Türkistan topraklarının işgal altında olmasıdır. Nitekim tarih göstermektedir ki Doğu Türkistan Devleti Çin işgali öncesi bağımsız bir devlet olarak Var olmuştur. Bu sebeple Çin devletinin işgali ve soykırımı uluslararası kamuoyunca tanınmalıdır. Bu durumda BM sömürge altındaki ülkelere ve halklara bağımsızlık bildirisi gereğince Doğu Türkistan halkının tam bağımsızlık girişimlerine tüm bağımsız devletler koşulsuz ve çekincesiz bir şekilde destek vermelidir. İkinci, Doğu Türkistan'da soykırımın yaşanmakta olduğu gerçeği tüm devletler ve BM Genel Kurulu'nca kabul edilmeli. Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi ve soykırımın önlenmesi beyannamelerindeki gerekli yaptırımlar gerçekleştirilmelidir. Üçüncü, soykırım ve işgalin son bulunması Doğu Türkistan halkının yürütmekte olduğu haklı mücadelesinin başarıya ulaşması için bu mücadelenin meşruiyetini kabul etmelidir ve destek sağlamalıdır. Bu amaçla BM, İslam İşbirliği Teşkilatı, Türk Devletleri Teşkilatı ve diğer uluslararası kuruluşlarda Doğu Türkistan temsilcilerinin bulunmasına yol açmalıdır. Son olarak Doğu Türkistan'da İslam'a ve Müslümanlara yönelik uygulamakta olduğu soykırım politikalarının durdurulmasına Türkiye, Malezya, Katar, Türkiye Cumhuriyetler ve Müslüman ülkelerin daha organik ve daha büyük ölçüde sorumluluğu olduğunu ve Çin'e karşı daha caydırıcı adımlar atabilme potansiyelinde olduğunu hatırlatıyoruz ve daha net ve açık tavır ile harekete geçmeye çağırıyoruz. Hepinize teşekkür ederim.